Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi Medyum Umut'la olan birlikteliğiniz tüm güzelliğiyle devam ediyor. Lütfen kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bizden esirgemeyiniz. Astral Seyahat Teknikleri 2. bölümdeyiz. Öncelikle herkesin kendi tekniğini bulması gerektiğini belirtmek isterim. Çünkü bir teknik yok ve duygusal bedeni ilgilendiren bir konu olduğu için herhangi bir tekniği daha rahat yapabiliyorsan onu kullanmalısın. Kendi tekniğini buluncaya kadar öğrendiğin teknikleri uygulaman gerekir. Örneğin bu videodaki teknikler ya da Golden Dawn'ın Altın Şafak Hermetik Cemiyeti öğrencilerine verdiği tekniği hangisi kolayına gelirse onu, tek kural var: Bedenini uyutup zihni uyanık tutmak. 1. Rejim. Öncelikle rejim konusuna değinirsek sanırım yanlış yapmış olmayız. Astral seyahat değil, okült çalışmalarında da olduğu gibi yenilmesi, yenilenmesi ve yenilenmemesi gereken bazı yiyecekler var. Altın Şafak Hermetik Cemiyeti'nin kurucularından Mark Gover Maltese ve eşi sıkı vejeteryanlardır. Bundan da anlaşılacağı gibi hayvansal besinlerden, özellikle kırmızı etten uzaklaşmaya da fayda var. Hani bir söz var, ne yersen o olursun. Burada kastedilen konunun duygusal yönü tabii ki. Yani uyumlu bir enerji yaymamız için hayvansal besin tüketmemeli. Bunun yanında Üstad Majisyen Eliphas Levi'nin bazı uygulamalarına göre kızartmalar, bol yağlı ve hacmi zor yiyecekler, fındık, fıstık ve çerezler yenilmemeli. Un, şeker, tuz tüketilmemeli. En aza indirilmeli. Hala piyasada bulunan Astral Seyahat Teknikleri isimli kitaptaysa her gün bol miktarda havuç ve az bir adet çiğ yumurta tüketilmesi gerektiği ve bol sıvı alınmasından faydalı olacağı belirtiliyor. Çalışmaya başlamadan en az 4 saat önce ve çalışma bitinceye kadar hiçbir yemek yememeli. Sıvı içecekler ise minimum düzeyde alınmalıdır. Öncelikle oruç tutmakta da fayda olabilir. Sabır ve azim. Sabır konusunda kimseye bir şey söylenmemişse de ben birkaç şey söylemek istiyorum. Her okült faaliyetlerinde olduğu gibi astral seyahat çalışmalarında da sabır, azim ve soğukkanlılık çok önem arz etmektedir. Eğer çalışmalar her gün yapılmıyorsa ya da en az haftada 2-3 defa yapılıyorsa sonuç gecikebilir. Çalışma yaparken sabır ve azminizle her gün üzerinde yeteri kadar durularak yapılmalıdır. 2-3 ay deneyip bırakanlar genelde çoğunlukla uyuyup başaramayanlardan olurlar. Devamlı uygulandığında yaklaşık 5-6 ay başarabilirler. Bazıları sizin ciddiyetinizi ve azminize bağlıdır.
Zamanlama. Genellikle günün ilk saatlerinde önerilse de bu zamanda yapamayanlar için sabah uyandıktan sonra ya da birkaç saat uykudan sonra denemek uygun zamanlar arasındadır. Hiçbirini yapamıyorsanız gece yatarken ya da istediğiniz herhangi bir zamanda yapabilirsiniz. Bu arada unutmamak gerekir ki çalışmayı yaptığınız gün cinsel herhangi bir faaliyet çıkış şansınızı azaltabilir. Belki birkaç kadeh şarap yararlı olabilir konsantrasyon açısından ama aşırı alkol sakıncalıdır. Zamanlama konusunda uygun gezegen saatleri mevcuttur. Bunları vermemin sebebi bu saatlerde sert gezegen etkilerinden korunmuş olacağınızdır. Tabi verilen ritüellerle beraber yaptıkları takdirde yani daha güvenli saatlerdir. Günlerin gecelerine ait ilk saatler ayrıca Güneş, Ay, Venüs ve Merkür gibi saatleri, Merkür diyorum çünkü Merkür iletişimleri yolculuklarla başlayan bir gezegendir. Bir tür bu gezegendeki tütsüler kullanmanızı öneririm. Dua. Çalışmadan öncesi kendinize telkin verebileceğiniz gibi çalışmaya başladığınız anda bu gece ya da bundan sonra astral seyahat yapmak istiyorum. Yüksek benliğim, koruyucu meleğim lütfen bana yardım et. Ve bunun gibi tarzda dua edilmesinde fayda vardır. 5. Yer. Bu iş için eğer okült çalışmaları yapabileceğiniz bir oda varsa en iyisi her okült çalışmalarında olduğu gibi psişik saldırılara karşı odayı negatif unsurlardan temizlemek ve elementleri dengelemek için küçük defetme pentagram ritüeli uygulanırsa çok iyi olur. Eğer böyle bir imkanınız yoksa kendinizi rahat hissedebileceğiniz ve rahatsız edilmeyeceğiniz en az 1-2 saatlik bir yer olabilir. Arındırıcı, törensel bir banyodan sonra gevşeme ritüelinin arkasından orta sütun ritüeli yapıp çakralarınızı dengelemeniz gerekir. Bu uygulamaları yapabileceğiniz bir mekan yoksa hayal ederek yapılmasında da herhangi bir sakınca yoktur. Çalışma yaptığınız günün pozitif tütsülerinin birini yakmanız da yararlı olur. Loş bir ortamda olması bir adet mum tercihine göre değişebilir. Ama uygulama gününün gezegeninin uyan bir mum rengi daha iyi olur. Kullanması daha güzel olur. Konsantrasyon açısından daha yararlıdır. Nefes. Kral Süleyman'ın nefes alıştırmaları.
Rabbi Simon'a verdiğine göre büyük bir şarkı söyleme ve konuşma ustası olan Süleyman bu dalgıç araştırmasında kendi derin deneyimlerinin sonucu oluşturmuştur. Ağacın 7. küresinde değil, yükselen Süleyman kendisini izlemek isteyecekler için bir mistik yükselişi 3 kitaba sığdırmıştır. Şarkıların Sana kitabında güzellik defaret olarak bilinen kürenin doğasında Mezmurlar kitabında adalet küresinde, özde işleri ise sevgi ve iyilik küresinde tanımlar. Süleyman kendisini şiir olan babası Davut ona görsel deneyimlerinin yaşamasını ve sonucunda da bu üç değerli kitabın yazılmasını sağlayan eseri ya da kutsal nefesi uyandırma yöntemleriyle göstermiştir. İnsan nefesi hava, ateş ve su gibi narin elementlerin karışımıdır. Nefes almadan yaşayamayız, ölürüz. Nefeste saklı bulunan sırları öğrenen ve onu araştırma yapan Süleyman, doğanın yaratılmış şeyler üzerinde fiziksel örtüsünü kaldırabilmiş, onun altındaki ruhu görebilmiştir. Der ki, Rabbim Simeon dolayısıyla genellikle kibir olarak tercüme edilen mezmurlarda daha örtülü anlamıyla nefesimin günlerdir her şeyi gördüm. Hebel olarak da okuyabilir. Daha da kapalı olmayan şekliyle Rabbim Simeon Süleyman'ın bütün dikkatini beynindeki beyaz maddeye toplamışken nefes alıp verme şeklinde değiştirme tekniklerini öğretiyordu. İnsan Tanrı'yla bütünleşmesinin en iyi olarak dünyaya ve nefes aracılığıyla gerçekleştireceğini ısrarla söyleyen Rabbi Simeon'un nefes vermelerinin gizemini, tarihin ve Tanrı'nın birliğini her günkü zikri olan Siheyma'ya benzetir. Rabbi Simeon dualarında yer alan üç ismin Olohaydu insan nefesindeki ateşi, havayı ve suyu ifade ettiğine dikkat çeker. Duasını zikreden ağacın her üzerindeki üç sıfatı taç, bilgelik, anlayış. Gökyüzünün önünde canlandırılan kabalacı kendi nefesini kutsal akışını aktardığı kanala dönüştürür. İnsan ağzı ve dudaklarını oynarken kalbi ve iradesi bütününden birliğini yüceltmek için en yukarılara doğru süzülmeye başlamıştır. Kabala nefesinden ne kadar önemli olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Çok çeşitli nefes alıştırmaları vardır ve çalışma egzersizi bu egzersizleri yapmakta faydalıdır. Astral seyahati çalışmalarında faydalı olduğuna inandığım ve genelde kullandığım kare nefes tekniğini de vereceğim. Ama isterseniz başka bir teknik de kullanabilirsiniz. Nefes tekniği.
Rahat bir kıyafet giyin. Eğer sizi rahatsız eden bir şey varsa kalkıp onu halledin. Daha sonra rahat edebileceğiniz yatak ya da yere uzanın. Sırtınız yere paralel olacak şekilde başınızın altına başınızla sırtınızın açısını bozmayacak şekilde bir yastık kullanabilirsiniz. Kare nefes tekniği üzerinde tefekkür ediniz. 3-4 derin nefes alınız. Nefesinizi karın bölgenizden alıp göğsünüzü şişirmeyin. Tüm nefesinizi boşaltın. Bu şekilde içinizden 1'den 4'e kadar sayın. Nefes alırken 4'e kadar sayın. Nefesinizi tutun, 1'den 4'e kadar sayın. Nefesinizi bırakırken 1'den 4'e kadar sayın. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 şeklinde yapabilirsiniz. Bu şekilde nefesiniz rayına oturursa ne kadar bu konuma koruyun. Burnunuza konsantre olun. Nefes alırken burnunuzun ucundaki soğukluğu verirken sıcaklığa konsantre olup nefes alıp verdiğinizde içinizde bir tekrar nefes alın, verirken 2 şeklinde 10'a kadar sayın ve tekrar 1'den 10'a kadar sayın. Şaşırdığınızda, aklınız karıştığında hep birden başlayın. Bu sırada aklınıza gelen tüm düşünceleri atıp sadece burnunuzun ucundaki sıcak ve soğuk havayı hissedin. Bu şekilde bir süre her etrafınızda uyuştuğunu göreceksiniz. Devam edin ta ki nefesinizin sesi kalana dek. O zaman tekniklerden bir tanesini dinlersiniz. 6-3 nefes tekniği. Nefes alırken 8'e kadar sayın, nefesinizi tutun, 16 sayısını sayın, bırakın, 4'e kadar sayın. Bu sayede ciğerinizi daha fazla tutmuş olursunuz. Hazır olunca tekniğe geçelim. 7. Gevşeme tekniği. Astral seyahatte açıklarken vücudunuzu uyutup bilincinizi kandırarak uyanık kalma şeklinde bir yorum yapmıştık. Bunu ek olarak vücudunuzu daha kolay uyku hali alabilmesi için kaslarınızın gevşetilmesi gerekmektedir. Astral bedeninizin bazı kaslar tarafından tutulduğunu, kasların gevşetilmesiyle astral bedenin serbest kalacağını, fakat bu kasların tam olarak gevşetmek için sürekli çalışmak gerekiyor. Astral seyahat sırasında vücudunuzun başka bir tarafından rahatsız edilmemesi gerektiğini, bunun ölüm riski bile taşıdığını yazılıydı.
Bazı kaynaklarda Astral Seyahat Teknikleri isimli kitaplarda kas gevşetme tekniği var. İsteyen bu kitaplardan da faydalanabilir. Ayak tabanı parmaklar ve bileklerinize kadar olan kısmı nefes alıp tuttuğunuzda gücünüzün yettiği kadar sıkın. 1'den 4'e kadar içinizden sayın ve gevşetin. Nefesinizi bırakırken 4'e kadar sayın, sonra içinizdeki hava yokken 1'den 4'e kadar sayın. Bunu 3 defa tekrarlayın. Sonra da ayak parmaklarınızı ters istikamete doğru aynı şekilde işlemi tekrarlayın. Ve sırasıyla ayak bileklerinizden diz kapaklarınıza kadar olan kısmını, diz kapaklarınızdan baldır da dahil kalçaya kadar olan kısmınızı, sonra diğer bacak için aynısını kalçalar, karın boşluğu, sırtınız köprü şeklinde, göğüsler, sağ el parmakları bileklere kadar, sonra ters istikamete doğru, bilekten dirseğe kadar, dirsekten omuzlara kadar, sonra diğer kol için aynısını, omuzdan ve trapsel kasları, boyun kasları, kafayı göğe doğru eğerek, çene kasları, çenenin eğerek, surat kasları, gözleri sıkıca kapayarak, daha da sonra kasları gererek, hep kası gevşetip kasmak şeklinde olacaktır. Üçer defa tekrarlamalısınız. Bu işlemler bittikten sonra 2-3 defa derin nefes almak, nefesi rahatlatmalısınız. 8. Koruma ve imgeleme. Astral seyahatta yapılan insanların çoğu bu tür deneyimleri daha önce yaşamadığı için ilk çıkışta yaşadıklarından dolayı biraz korkarlar. Kendinizi bir anda farklı bir gezegende hissedin. Nasıl tedirgin olursunuz? İşte böyle bir duygu. Ki bazıları bu hayal edemez. İşte bu korku ve tedirginlik durumlarında astral beden koruma mekanizması olarak tekrar fiziki bedene döner. Bir arkadaşım ilk astral seyahate çıkışın öncesi kendini görüp şaşırmıştı. Sonra korkması sonucu ağlamaya başladığını anlattı. Çünkü öldüğünü sanmış. Birden çeşitli astral seyahatlara saldırmalar ihtimali düşünüldüğünde korumanın yeni çıkan insanlardan uygulaması gerektiğini düşünüyorum. Ve size vereceğim uygulamalarla kendinizi bir çeşit zırh oluşturursunuz. Sırt üstü yere uzanın, rahat bir hal alın, avuç içlerini yere doğru nefes kontrolü ile önce sadece gözünüzün önüne gelen anlamsız şekilleri izleyin. 5 dakika, 10 dakika boyunca yorum yapmadan görüntülerin arkasından bile gidebilirsiniz. Sonra iradenizle boşluğu yakalayıncaya kadar hiçbir renk, hiçbir ses olmamalı ve hiçbir ışık olmamalı. Sadece karanlık olmalı. Bu arada kendinizi kristalden yapılmış saydam olarak hayal edin. Boşlukta nokta şeklinde bir ışık hayal edin. Gittikçe büyüyen bir ışık. Topu şeklinde yaklaşık olarak birkaç metre kalıncaya kadar.
Topunun durduğu ve kaynakların hayal edin. Başınızdan başlayarak tüm vücudunuzu kapladığını ve etrafınıza ışık yayıldığını, auranızın beyazan ışıktan bir kalkan oluştuğunu hayal edin. Bu arada boşlukta hayal ettiğiniz size gelen ışık topunu sadece beyaz ışık olarak hayal etmelisiniz. Eğer başka renk olursa çalışmayı bırakın ve sonra tekrar denemelisiniz. Işık vücudunuza girmeye başladığında serin suların başınızdan aşağıya doğru yayıldığını hissetmeye çalışın. Bu çalışmalar eğer OSDR'yi yapmazsanız yapınız, yaptıysanız gerek kalmayacaktır. 9. Rüya günlüğü. Görmüş olduğunuz rüyaları yatağınızın yanında hazır bulunan rüya günlüğü olarak kullandığınız bir deftere uyanır uyanmaz rüyayı taze taze yazmalısınız. Eğer daha sonraya bırakırsanız bu rüyaları çoğu zaman unutursunuz. Bunun amacı rüyaları astral boyutta gerçekleşir. Bunlardan edineceğiniz bilgiler bilinçaltınızdan gelen bilgilerdir ve bu yüzden de çabuk unutulur. Yani rüyaları kaydederek bir süre sonra bilinçaltınızda bağlantı kurabilirsiniz ve rüyanızda olduğunuzun farkına varabilirsiniz. Bu sırada lucid rüya aşamasındasınızdır. Ve buradan bilinçaltı astral seyahate geçiş yapabilirsiniz. Bunun için bir teknik geliştirmiştim. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Örneğin rüyanızda bir ormanda yürüyorsunuz. Sonra ileride ne var acaba diye merak ediyorsunuz ve birden uçmaya başlıyorsunuz. Sonra da uyanıyorsunuz. Eğer rüyadaki fiziksel ortamda olmaması gereken şeyleri farklı zıt renkler yazarak ya da etrafınızdaki daire çizerek kaydederseniz bir süre sonra rüyadayken fiziksel ortamda ayrı şeyleri olduğunu başlangıçta şaşırıp sonra da rüyada olduğunuzun farkına varabilirsiniz. Bu sayede rüyanızın lucid rüya olup ve burada yapabileceğiniz fiziksel bedenin yanına gitmeyi istemek olacaktır. Bunu yaptığınızda büyük bir ihtimalle ya vücudunuzun üzerine sallanıyor ya da vücudunuzun önünde ya da yanında ayakta fiziksel bedeninize bakıyor olarak bulacaksınız kendinizi. Bundan sonrası düşüncenize kalmış ama ben yine de ilk 3-5 çıkışta evinizden dışarı çıkmamanızı tavsiye etmem. Zaten bunun nedenini anlayacaksınız. Astral ortama alışasıya kadar ve düşüncelerinize hakim oluncaya kadar evinizde dolaşın, ailelerinizi seyredin ve bunun gibi şeyler yapabilirsiniz. 10. Çıkış belirtileri.
İyi konsantrasyon, nefes tekniği ve hayal gücü bir süreden sonra vücudunuzda tüm kaslarınızı ve hücrelerinizin uyuştuğunu, onları hissetmediğinizi göreceksiniz. Sakın orada olup olmadığını hissetmek için dikkatinizi farklı yönlere kaydırmayın. Tüm uğraşınız boşa gidebilir. Kulakta uğuldama, tüm vücutta karıncalanma, baş dönmesi ya da vücudunuzda spiral bir şekilde dönmeye başlaması çıkış belirtileri arasında sayılabilir. Tabi bu arada fiziksel vücut ve astral beden dönüyor olacaktır. Hafifleme hissi oluştuğunda nefes sisteminizi bozmadan nefesinizi tutun, hayalinize uygunluğunuz tekniği devam edin. Eğer bilinç ve bilinçaltı başarılı olmadıysa nefesinizi fazla tutmayınız. Tekrar belirtiler bekleyiniz ve aynı işlemleri tekrarlayarak bu şekilde çıkış daha rahat olacaktır. 11. Buraya kadar genelde herkesin uygulamaları aşağı yukarı yapar. Bundan sonraki kişiye göre değişir. Bu birkaç örnek vereceğim. Hangisini isterseniz onu kullanmanın bundan sonrası size kalmış. Teknik 1. Genelde çoğu insanlar kendi kendine telkin yöntemi kullanır. Bir nevi lucid rüya yöntemi de denebilir. Yemek yanıyor, kalkıp ocağı söndüreyim, tuvalete gitmeliyim, evde hırsız var kalkmalıyım tarzında telkinleri sık sık kendilerine verir. Ve sonuçta bu emre fizik beden gevşemeden dolayı cevap veremez. Ve astral bedeni bu emirlere yanıt vermek için harekete geçer. Teknik 2. İmgeleme yöntemleri de vardır. A. Gökyüzünde bir ipin üçüncü gözüne doğru asılı olduğunu, elinizde uzatınca tutabileceğinizi, bir uzaklıkta olduğunu ve astral ellerinizle o ip sayesinde yukarıya tırmandığını hayal edin. Kendi vücudunuzu içine hapsolmuş olarak karanlık bir hücre gibi hayal edin. İçerisindesiniz ve sadece üçüncü gözünüzün olduğunu, yerde bir ışık ve çıkış var. Bir merdiven sayesinde buradan çıktığınızı hayal edin. Hayal edemiyorsanız bile öyle olduğunu varsayarak hayal etmeye devam edin. Kendinizi bir hücrede hayal edin. Tek çıkış var ve içeride serin bir su dolmakta. İçerisi su yavaş yavaş dolmakta. Kendinizi suya sırt üstü bırakın, hayal edin ve bu şekilde yükselerek çıkışa ulaşıp çıktığınızı imgeleyin. Kendini ayakta duruş vaziyette imgeleyin ve tüm ayrıntıları görmeye çalışın. Tam olarak başardığınızda bilincimizin imgelendiğini, size aktığını hayal edin. Bunu başarabilirsiniz, çıkış yapmış olursunuz.
Bir de vücudumuzdaki kasların birinin kasılı kalmışsa astral bedeni tutuyor hayal edin ve bu kasın gevşemesiyle astral bedeninizin boşluğu aşağıya doğru düştüğünü imgeleyin ve düşünün. Aleister Crowley'in öğrencilere öğrettiği teknikte odanızdaki duvarda bir kapı oluşturun ve bu kapının üzerinde sizin için anlamlı bir simge hayal edin. Mottonuz da olabilir ve kendinizi kapıdan dışarı çıkarken hayal edin. Crowley'e göre kapıdan geçebilirsiniz, çıkış yapmışsınız demektir. Çalışma öncesi bir bor aynasıyla kendinizi dikkatlice bakmalı ve hayalinizdeki kendi formunuzu ince ayrıntılara kadar hayal edebilirsiniz ki çıkış başarılı olsun. Kemal Bey'in de söylediği gibi diğer teknik ise ben denedim, yere uzandım, ayaklı parmak uçlarımdan yavaş yavaş yukarıya doğru yaşam enerjinizi beyaz ışık çekin. Ta ki üçüncü gözünüze kadar hissederek çıkın. Zaten buraya geldiğinizde vücudunuz neredeyse tamamen uyuşmuş oluyor ve gözünüzde ulaşmışsa da yaşam enerjinizle birleştiğini ve üçüncü gözünüzün dışarıya çıktığını düşünün. Daha bir sürü teknik verebilirim size. Astral çıkışı başarmadan başaranlara yeni dünyalara iyi şanslar diliyorum. Bunun anlamı çok büyük astral ortamında çok fazla okült bilgi edinilebilir. İlk zamanlarda astral ortamında kontrol çok zordur. Ama zamanla insan ve astral bedeni kontrol edip rahat hareket etme imkanı bulabilirsiniz. Ta ki tecrübeler, bunu da tecrübeler belirler. Bir de birçok kişinin astral seyahat denemeleri boşa gitme sebebi 1. Uygun zamanda yapmamaları, 2. Çalışmalara yeterince devam etmemeleri, 3. En önemlisi olarak düşündüğüm 3. boyut imgelerini başaramamaları. Birçok üstad da hayal gücü üzerine boşuna durmamışlardır. En büyük her şey hayallerle başlar. Evet arkadaşlar, Medyum Umut'la olan birlikteliğiniz tüm güzelliğiyle devam ediyor. Kendi bilgilerimiz ve bazı bilgileri sizi toplayıp sizler için paylaşıyoruz. Astral Seyahat Teknikleri 2. bölümde sizlerle birlikte olduk. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Herkese sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi, vücudunuzdan sağlık, cebinizden para hiç eksik olmasın efendim. Selametle kalın, hoşça kalın.